yirmi yedi Kasım'dan herkese selamlar. Toplam altı tane maçım var. dört ana tercih, iki ekstra gibi düşünebilirsiniz. Katıl videosunu bugün paylaşmadım. Yani zorlama iki maç ekleyip de ekstra katıl videosu yapmak istemedim. Kafama yatan altı tane maç var. Onun haricinde yarına katıl videosu ve normal video gelecek. Aynı şekilde cuma, cumartesi ve pazarda devam edecek. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Onun haricinde WhatsApp grubuna gelip canlı denemeler yapmak istiyorsanız da yine video açıklamasındaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Biraz böyle bir yorumlarda falan kargaşa görüyorum. Çok önemli değil. Sosyal medyada böyle şeyler çok normal. Takılmıyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Beni altı yedi aydır tanıyanlar yanlış bir iş yapmayacağımı bilirler. Yani yurt dışında kaçak göçek hayatlar yaşayıp da işte demo oyunlarda şekerler patlatıp sizin cebinizdeki paralarla kral gibi hayatlar yaşayan adamlarla beni karıştırmayın. Benim yerim yurdum belli. Kendi memleketimde, kendi evimde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunun için çaba gösteriyorum. Yani maçlar tutmayabilir. Başından beri söylüyorum. Örnek veriyorum. Bugün altı maç var. altısı da yatsın. Ben yarın sabah tekrar video paylaşacağım. Sen ne yapabilirsin? Bu videoların sana bir faydası yoksa beni izlemeyebilirsin. Ama gelip de enteresan muhabbetler yapmanızın bir anlamı yok. Bu konuyla alakalı tekrar bir açıklama falan da yapmayacağım. Yani biriyle ortak projeler üretiyor olmak birinin adamı olduğun anlamına gelmiyor. Ben burada ayrıntılı anlatsam, aa hepiniz işte abi sen haklısın, evet abi sen doğrusun diyeceksiniz. Fakat kendimi anlatmayacağım. Siz nasıl istiyorsanız öyle düşünün ama şu ilk söylediğim meseleyle alakalı da birazcık kafayı çalıştırın. Düşündüğünüz gibi bir hayatım olsa her gün sabah uyanıp da işte erkenden bu videoları hazırlıyor olmazdım. Dediğim gibi tekrar bu konulara girmeyeceğim. altı tane maçım var. dört tane ana tercihim var. Onları vereceğim ilk aşamada. Daha sonra da iki tane ekstra tercih vereceğim. Aralarından beğendiklerinizi seçersiniz. Hemen şunları da işaretleyelim. Şimdi birinci maçım Sturm Graz Girona maçı. Şimdi Sturm Graz'ın ligde oynadığı maçların çoğu üst bitmiş. Son on maçın dokuzu üst bitmiş ama Avusturya Ligi ile Şampiyonlar Ligi'ni kıyaslamanın hiçbir mantığı yok. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de iyi değiller. Yani dört maçın hepsini kaybetmişler. Sadece bir gol atabilmişler. Zaten Şampiyonlar Ligi'nin dibindeler. Gerçi artık enteresan bir format var. Yani otuz iki takımın yirmi dördünün de bir şeyler için şansının olması hala Sturm Graz'ın da o umudunu koruyor. sıfır puanlı olmasına rağmen. Yani Girona'yı yenebilir mi? Bence yenemez. Burada Girona daha galibiyete yakın geliyor. Bir de Kasım ayında Girona iyi gidiyor. Yani geçen yılki o müthiş performansını hatırlatan şeyler var Girona ile alakalı. Burada taraf girilecekse Girona galibiyetine girilebilir. Fakat ben bugün Sturm Graz'ın Girona'ya gol atacağını düşündüğüm için burada yaklaşık bir altmış beş orandan iki buçuk üst aldım. Dediğim gibi yani Girona formda, maç sonu iki denenebilir. Fakat Sturm Graz da zaten en dibe düşmüş artık sıfır puanla. Burada artık bir üç puan bile alsa dediğim gibi o ilk yirmi dörde yaklaşıyorsun. Bakıyorsun orada zaten dört puanlı beş puanlı takımlar var. İmkansız değil. Hala sıfır puan olmasına rağmen dört maçı var. O yüzden bu Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatı sürprizlere gebe. Her ne kadar dün her şey yani hiçbir maçta sürpriz olmasa da City maçı hariç bu tarz maçlar sürprizlere gebe diyorum. İkinci maçım Aston Villa Juventus maçı. Aston Villa'nın Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon oynadığı maçların hepsinde toplam kart sayısı dört buçuk üst bitti. Juventus'ta dört tane maç oynadı. iki tanesinde kırmızı yedi. Yani burada iki takım da hem sert futbol oynuyor, hem temaslı futbol oynuyor, hem de kart yemeye çok müsait. Burada bir de Gil Manzano var, maçın hakemi. Zaten kart konusunda da çok rahat bir hakem. Çok bol bol kart çıkaran bir adam. Toplam kart sayısı dört buçuk üst aldım. Bunları yorumlara zaten yazıyor olacağım. Üçüncü maçım Celtic Kulüp Brugge maçı. Celtic Şampiyonlar Ligi'nde dört maçın üçünde gol attı. Sanırım Atalanta ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Diğer maçları bol gollü geçti. Burada üstte denenebilir. Ben Kulüp Brugge ile alakalı şunu söyleyeceğim. Zaten Celtic kendi sahasında gol atar bir şekilde. Kulüp Brugge'ün Milan maçını doksan dakika izledim. Müthiş oynuyorlardı. Kırmızı yedikten sonra maçın seyri değişti ama on kişiyle bile gol atabildiler. Yani tempolu geçiş takımı Kulüp Brugge. Her an golü bulabilir. Yani baskı yerken kontraya çıkar atar. Yani tempo olduğu zaman, hız olduğu zaman boşluğu yakalarsa Brugge atıyor. Bence Kulüp Brugge zaten geçen hafta Aston Villa'yı yendi diye biliyorum Şampiyonlar Ligi'nin bir önceki haftasında. Bu sene çok canlar yakar yani. Brugge burada kazansa benim için bir sürpriz olmaz. Hatta oranlara da şöyle tekrar birlikte bakalım. Zaten Celtic favori gözüküyor ama ben Kulüp Brugge'ün bu kadar hani rahat maç kaybedeceğini düşünmüyorum. Karşılıklı gol var aldım. Yaklaşık bir elli oranı var. Dördüncü maçım Cardiff Q P R maçı. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir maç. İngiltere Championship'te. Burada gergin bir maç olmasını bekliyorum. Hem hakemle alakalı hem de takımla alakalı bazı şeyler araştırdım. Burada çok ayrıntı vermeyeceğim. Toplam kart sayısı üç buçuk üst aldım. dört tane ana tercihim var. Sturm Graz Girona maçı toplam iki buçuk üst. Aston Villa Juventus maçı toplam kart sayısı dört buçuk üst. Celtic Kulüp Brugge maçı karşılıklı gol var. Son olarak Cardiff Q P R maçına da toplam kart sayısı üç buçuk üst aldım. Ekstra iki tercihim daha var. Bunlara da inanıyorum. Ekstra demek yani inanmıyorum anlamında değil. Özel tercihler olduğu için onları da ayrıca anlatacağım. Onları da deneyebilirsiniz. Birinci ekstra tercihim Aston Villa Juventus maçında Kenan Yıldız'ın isabeti. Burada Aston Villa'nın sağ bekte bir problemi var. Keş bu sezon çoğu maçta oynamıyor. Hatta Aston Villa son maçta altyapıdan çıkan bir oyuncuyu oynattı. Hatta onun da adını not aldım. Bogarde'yi oynattı ama Emery adamdan memnun olmadığı için kırk beşte adamı oyundan aldı. Yani orada bir problem var. Burada o mu oynar, Keş mi oynar, kim oynar bilmiyorum ama karşısında Kenan Yıldız oynayacak. Kenan Her zaman kaleyi düşünen iyi bir açık. Sol ayağına gelir vurur, sağ ayağına gelir vurur, uzaktan dener. Her türlü kaleyi düşünen bir futbolcu. Ben böyle futbolcuları seviyorum. Yaklaşık da bir yetmiş oran açmışlar. Kenan Yıldız isabetli şut atar diyorum bu maçta. Son ekstra tercihim de Liverpool Real Madrid maçında Valverde'nin faul yapar. Yani Valverde bu maçta bir faul yapar. Bunun da şöyle anlatmak istiyorum. Liverpool'da belki topla en çok Luis Diaz oynuyordur. Yani Ancelotti Leganes maçında Valverde'yi sağ bek oynattı. Ben o maçı izledim. Valverde neden sağ bek diye düşündüm. İşte baktım acaba bir şey mi var? Şimdi yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başladı. O maçta Liverpool maçının hazırlığını yaptı Ancelotti. Valverde hem gol attı hem maçın adamı oldu. Yani rating olarak en iyisi Valverde'ydi. Orada iyi bir performans sergiledi. Bence Liverpool maçının hazırlığını yaptı Ancelotti. Bugün de Valverde'yi sağ bekte izleyeceğiz büyük ihtimal. Ki ön libero'da da oynasa bu adam zaten sert oynayan bir adam. Çift yönlü oynamayı seven bir adam. Hem hücumda hem savunmada gayet iyi top oynayabilen bir adam. Ben burada Diaz'la kapışmasında Valverde en az bir faul yapar diyorum. Yaklaşık da bir elli oran var. Gayet iyi. Tekrar son bir özet geçersek toplam dört artı iki altı tane tercihim var. Sturm Graz Girona maçı toplam iki buçuk üst. Aston Villa Juventus maçında toplam kart sayısı dört buçuk üst. Celtic Kulüp Brugge maçı karşılıklı gol var. Cardiff Q P R maçı toplam kart sayısı üç buçuk üst. Ekstralarda Aston Villa Juventus maçında Kenan Yıldız isabetli şut çeker. Liverpool Real Madrid maçında da Valverde faul yapar. Dediğim gibi yarın videolar devam edecek. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Onun haricinde WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız da yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.